Değerli Çarşambalılar, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Ali Fuat Başgil Anadolu Lisesi, Kız Teknik ve Meslek Lisesi, Bulutoğlu Anadolu Lisesi. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Büyük lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk milletinin kan, gözyaşı ve teriyle temelini oluşturarak özgür, bağımsız ve çağından ileri insani haklara sahip vatandaşlık temeli üzerine kurduğu ve ilelebet yaşaması için gençlere ve Türk milletinin şaşmaz sağduyusuna emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 90. kuruluş yıl dönümünü büyük coşku, sevinç ve gururla kutluyoruz. Hepimize kutlu olsun.
Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Diyorum seni. İyi mi resim? Değil mi?
Adları yazmışım, daha da yazabilirim, doldurabilirim yaprak yaprak.
Mândri moldoveni, joacă țăleni, joacă sârbă, fată, cât lăutarii să-i copaitari, ca să-i horă, ea ești safă.
<laughs>
Öğretim Okulu tören geçişinde.
Alkışla beyler, alkışla.